Günaydın. Bu videoda da gram altınla gram gümüşün teknik analizini yapacağız hep birlikte. Öncelikle bu videoyu da TradingView üzerinden çekiyorum. Yani canlı yayın gibi benim için. Dolayısıyla editleme şansım yok. Oluşabilecek aksaklıklardan dolayı şimdiden özür dilerim. Burada grafikte gördüğünüz bu 540 seviyelerinden gelen düşen trend çizgisi önemli artık ve bu 540 seviyesini de biz şurada gördüğünüz daha önceden de defalarca paylaşmış olduğum ve 530 TL civarlarında dirençle karşılaşabileceğimizi ifade etmeme sağlayan yükselen kanalın üst çizgisi seviyeleriydi. Buradan geri dönüş oldu ve son birkaç gündür de bu kanalın orta çizgi seviyelerine dikkatlerinizi çekmeye çalıştım ki bu da 440 TL civarlarında destek gösteriyordu. Buradan gelen tepkiyle 449-450 seviyelerine doğru bir yükseliş yaşanmış durumda. Ancak bu kırmızı düşen trend çizgisinin üzerinde kapanışların gelmesi gerekir ki 454, daha sonra da 475 seviyelerine doğru bir yükseliş, tepki yükselişidir bu da yine. En azından 475 yukarı kırılana kadar söz konusu olabilsin. Geri çekilme durumunda ise artık 439 TL'yi takip edeceğiz. O seviyenin de altında kapanışlar gelirse 427-425 aralığına doğru şurada görmüş olduğunuz mavi düşen destek çizgisi diyebiliriz. O seviyeler gündeme gelebilir. Tabii öyle bir şey söz konusu olursa bu sefer bu uzun vadeli yükselen mavi kanalın alt bandına geçilmiş olacağı için artık orta uzun vadede bu kanalın alt çizgisi seviyeleri yani 370-380 düşüş hızına bağlı olarak hedeflenebilir. Dediğim gibi gram altında yükselişten bahsedebilmemiz için öncelikle şu kırmızı düşen trend çizgisinin aşılması gerekiyor. Bir diğer düşen trend çizgimiz ise şu arkadaşlar. Bu düşen trend çizgisinin de bize direnç göstereceği seviye 459 TL civarlarıdır yaklaşık. Dolayısıyla 454, 459 ve 475 seviyeleri kısa vadeli direnç olarak takip edilebilir. Gram altın için. Gram gümüşü analiz edelim. Burada da yine gram altına çok benzer bir durum söz konusu ama daha uzun bir süredir devam eden bir yatay piyasa söz konusu. Bu yatay piyasanın alt çizgisi seviyelerine yaklaşmış durumdayız. Aslında çok hafif eğimli bir yükselen kanal yaparsak eğer bunu şöyle yani bakın şuradan başlatsak Şu mıknatısı bir kaldıralım önce. Şöyle bir yükselen kanal, çok hafif eğimli yükselen bir kanalın üst çizgisi bakın şuralarda test edilmiş durumda. Orta çizgisi oldukça güzel çalışmış durumda. Alt çizgisi de geçtiğimiz gün test edilmiş durumda. Dolayısıyla buradan yaşanacak bir tepki yükselişin devamı durumunda ki bu seviyeye işaret etmiştim ben dünkü videoda da. Buralar önemli destek bölgelerine yakındı. 5.75'in devamında işte birazdan çizeceğimiz düşen trend çizgisi ki onu da çizelim. Nasıl açalım tekrar. Bakın şuradaki düşen trend çizgisi bunun aşılması durumunda, yani 5.78-5.80 TL'nin aşılması söz konusu olursa 6.25'lere doğru bir yükseliş söz konusu olabilir. Tabii ara dirençlerimizi de ifade etmek gerekir. Şöyle koyabiliriz. 5.87 burası aşılırsa 6.05, 6.15 ve 6.25'e doğru bir yükseliş söz konusu olabilir. Tabii orta çizgisi aşılacak olursa kanalın üst çizgisine doğru yükseliş devam eder. Ama diğer taraftan daha doğrusu dün görmüş olduğumuz en düşük seviye olan şu 5.48 civarları kırılırsa o zaman düşüş biraz daha sertleşebilir. O zaman bu kanalın hani yatay piyasa olarak değerlendirmiştik dünkü videoda. Kanal yüksekliğinin yarısı kadarlık bir mesafe ki bu da 7.15 ile 6.15 arası desek 1 TL. İlk etapta 1 TL'lik yani 4.48'lere doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. Gram gümüşle ilgili de bu grafiği 4 saatliklerde takip etmek faydalı olabilir size. Evet, gram altın ve gümüşle ilgili de fazla uzatmayacağım videoyu. Analizim, değerlendirmelerim bu kadar. Eğer yayınlamış olduğum bu videoların faydalı olduğuna inanıyorsanız beni desteklemeyi unutmayın lütfen, ihmal etmeyin. Bu videoları yaymanız benim için yapacağınız en büyük destektir arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşça kalın.